Çin ordusu Tayvan çevresinde yaptığı tatbikatı bitirdiğini duyurdu. Açıklamada savaşa hazırız mesajı verdi.
ABD Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin ziyaretiyle tetiklenen Çin-Tayvan krizinde tansiyon düşmüyor. Çin Halk Cumhuriyeti Ordusu Tayvan çevresinde başlattıkları tatbikatı bir haftanın ardından bitirdiklerini duyurdu. Çin ordusu ayrıca savaşa hazırız mesajı verdi. Açıklamada savaşa hazır durumda olmak için askeri eğitimlere devam edeceğiz vurgusu yapıldı. Ordudan yapılan açıklamada Tayvan Boğazı'ndaki durumu yakından izlemeye devam edeceğiz dendi. Çin ordusu bölgede devriye gezeceklerini de vurguladı. Çin, geçtiğimiz günlerde yeni tatbikatların duyurusunu yapmıştı. Çin ordusu Pekin yakınlarındaki Bohai Denizi'nde 8 Ağustos ve 8 Eylül arasında, Sarı Deniz'in güneyinde ise 7-15 Ağustos'ta yeni tatbikatlar yapacak.
Estonya ve Finlandiya Avrupa Birliği'ne Ruslara vize vermeyin çağrısında bulundu.
Rajoittaa ei ole oikein.
Ruslara vize vermeyin. Bu çağrı Estonya ve Finlandiya'dan geldi.
Независимо от их убеждений, самыми важными санкциями.
İki ülkenin başbakanları yaptıkları açıklamada Avrupa Birliği'ne çağrıda bulunarak çok sert önlemler alınmasını istedi.
К этому можно относиться только чрезвычайно.
Rusya-Ukrayna savaşı 24 Şubat'tan bu yana devam ediyor.
Rajoittaa ei ole oikein.
Rusya'nın saldırıyı gerçekleştirip Avrupa üzerinde bir savaş başlattıktan sonra Rusların hiçbir şey olmamış gibi normal bir şekilde yaşaması, Avrupa'ya gitmesi ve turist olması doğru değil.
Rusya'dan hava yoluyla Avrupa Birliği'ne girmeye yasak getirilirken birçok Rus karayoluyla bu iki ülkeye geçtikten sonra uçakla diğer Avrupa Birliği ülkelerine giriş yapabiliyor.